Hepinize merhaba arkadaşlar, güzel birlikte Roblox oynayacağız ama Roblox'ta Gingerbread toplama şeyi varsa Gingerbread toplayacağız ama yoksa görev yapacağız. O tabi oyun açılırsa. Oyun açılsın, ben geliyorum. Evet, evet arkadaşlar, oyun açıldı. Bakıyorum Gingerbread'ler var mı? Varsa Gingerbread toplayacağım. Yoksa görev yapacağım biraz. Varmış. Gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Yarışı yaparak toplayacağım. Her zamanki gibi. Yani daha önceki videodaki gibi. Evet. Topluyoruz. Hemen hızlıca. Bu video galiba kısa olacak. Herhalde yani, bilmiyorum. Ama büyük ihtimal kısa olur. O yüzden yanında bir iki Brawl Stars maçı da atabilirim. Belli olmaz. Duruma bağlı. Ben bu Gingerbread toplamayı çok sevdim. Ama az veriyor sanki yani. Yarım saatte bir yüz altmış veriyor. Nasıl fazla. Ama iki yüz verse daha iyi olur. Bence. Sizce nasıl olur? Yani Roblox oynayanları soruyorum. Sizce nasıl olur iki yüz verse? yüz altmış yerine. Yani her zaman oynama şansı da olmuyor bazılarında. Telefondan oynayanlarda. Bilgisayarlarda, bilgisayar oynayanlarda da zaten. İnternet ya da elektrik gitmedikçe oynuyorlar. Çoğunlukla. Bence video kısa olacak yani. Çok kısa olacak galiba. Ne yapalım? Ne yapayım? Hı? Trade mi yapmaya çalışalım? Bence trade falan yapmaya çalışalım. Bu Ride Panda'mı trade'lemeye çalışacağım. Ne verirler sizce? Şimdi Ride Panda'ya hiçbir şey vermeyeceğim. Bir kere arkadaşlar ben Ride Panda koymuştum. Adam, ad, adam kedi koyup kabul etmişti. Bir de yani o adamın parası falan vardı. Papağanı. Yani güzel petleri vardı. Bir de adam bana kedi koydu onların arasından.
Daha ben trade yazmadan ne oluyor? Ben ride'ını koydum, adam fly ride'ını koydu. Bekle ben ona bir bütün her şeyimi koyayım. Kötü olanları koymayacağım. Al kardeşim, al kardeşim, al. Tane koyabilirim. Bak böyle işte adamlar. F R koydu bak. Bizden. Lan o kadar ona değer mi ya? Bence değmez. Ben veririm. Evet arkadaşlar, trade'lemeye çalışıyorum ama hiç kimse trade atmaz. Bak şu peti istiyorum ya. Şu pet çok güzel. Tamam, bir trade attı. Ee, koyalım right panda'ya. Ne verecek? Hı, full ground. Olmaz. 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 Adam hiç denemesin. Adamlar trade atmıyor ki. Bari ben şuna trade atayım. Belki bir şeyleri vardır. Hı. Trade. Ne veriyorsun kardeşim? Bak. Bak tipe bak. Bu arada ben para biriktirmiştim. Gidip ya araba almayı düşünüyorum. bin üç yüz kırk beş T L araba var mıdır sizce? Çünkü arabam yok benim. Arabam arabam. O kadar kötü. Arabam yok ama YouTuber. Çok iyi. Gidelim. Lan. Heh, geldim. Giriyoruz. Tamam. Ee, bak mesela. Mesela burada ne var? bin iki yüz. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar araba alışını göstermeyi unuttum size. Bekle. Rengi ne arabanın? Arabanın rengi ne? Rengi ne be? İnşallah çok kötü bir renk değildir. Güzel bir renktir.
İnşallah güzel bir renktir. Bakıyoruz. Kırmızı. Zaten onun duruş şekli kırmızıydı. Tamam iyi. Arabam oldu artık bari. O iyi. Ben Brawl Stars'ta biraz maç atayım diyorum. Arkadaşlar bir iki turda Brawl Stars atayım dedim. Hadi bakayım. Atalım bir iki tur Brawl Stars. Çünkü video çok az olacak. Çok az dakika olacak. Yani e, bakayım yedi dakika. Zaten videom yedi dakikalarda bir şey. Ama bu sekiz dakika falan olsun. İstiyor canım. Hem daha iyi olur. Ne hacker be. O zaman da hacker. Hileyle oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Çok muhteşem. Hileyle oynamak. Çok iyi arkadaşlar yani. Hileyle oynuyorum ama hilenin kıyafeti yok. Hmm, şu an bak tırstım ha. Ama adamın ismi çok yaratıcı. He. Lan zıpla. Ya ben oyun kasıyor. Oyun çok kasıyor. Ben geliyorum hemen. Geldim.
Kuzum sen ne yapıyorsun burada?
Anne sus, videodayım. Arkadaşlar demin annem geldi o yüzden. Ya İnternet çok kasıyor ama internet simgesi yok. Yok böyle bir şey. Lan iyi. Videodayım. Arkadaşlar demin arkadan bir sürü ses geldi. Onun için üzgünüm. Bu arada ikinci olduk. İkincilik de iyi ya. Şu görevi bitirelim. Bitireyim. Öyle videoyu da bitireceğim. Bari bir şey yapmış oluruz. Sonra gingerbread topladık. Arkadaşlar şimdiki takım arkadaşımın adı da Hasapma. Ben okuyamıyorum. Benim ya da zaten yanıma gelen arkadaşların hepsi çok değişik. Çok değişik arkadaşlar. Çok değişik arkadaşlarım var. Lan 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 hareket etmiyor karakter. Hareket et. Ya. İnternetin dibindeyim hani yani. Bari biraz düzelir. Karakter yürüyormuş gibi yapıyor ama yürümüyor sanki pandomim.
Karakter pandomim çıktı. Surge'ün mesleği pandomim. Süper kahramanlık değil arkadaşlar. Ben Brawl Stars'a inanmayın. <laughs> Şaka yapıyorum be. Lan lan. Kesin adam bana şu an. <laughs> Adam bana gıcık oldu. Kesin. Baksana ne yapıyor. Nasıl oynuyor. İnternet yüzünden ama kardeşim, benim sıkıntım değil. Ucu değdi ya. Ucu değdi, ucu ucu. Sıfır kille. Aynen. Videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.